Selam arkadaşlar. Bugün ördeğimizi yaşam vadisine getirdik. Çoko'yu.
Evet. Çoko'nun keyfi yerinde Ali Arslan.
Aynen.
Çoko. Çoko. Çok gezdi, yoruldu değil mi?
Aynen. Özledi nazar boncuğu gibi ya.
Oo, yine uykusu geldi Çoko Bey'in. Yoksa Çoko Hanım mı diyelim? Çok da obur. Dostlar. Acayip yemek yiyor. Ne bulursa yiyor. <laughs>
Çekirdeklerin e, o ucunu veriyorum, yiyor. Kurabiye yerken var ya nasıl zıplıyor böyle kurabiyemin üzerine.
Kurabiye falan ne varsa yiyor.
Her şey börtü, böcek. Böcek he, hem de çok yiyor. Yani en sevdiği şeyler. Çoko.
Çokomuzun ilk videosu Ali Arslan evdeydi.
Aynen. Şimdi dışarıda.
Şimdi ikinci videosu Beylikdüzü Yaşam Vadisi'nde.
Arkadaşlar like atın. Abone de olun.
Değil mi? Çoko'nun yeni maceralarını yayınlayacağız.
Aynen.
Ama bana hiç bakmıyor Çoko.
Çoko bak kameraya oğlum. Bak. Bak kamera var.
Evet.
Çok komik ya.
Çoko. Acaba bu ne diyor? Arkadaşlar. Çoko. İşte ördek Çoko.
Kamerayı gımdıklamaya çalışıyor ya.
Evet.
Oğlum. Bir de arkadaşlar bahçeye de indiriyoruz Çoko'yu. Hayvan topraklara basıyor, şeylere.
Tabii değil mi? Sitenin bahçesinde de geziyor.
Aynen, evde de dolaşıyor. Her yerde dolaşıyor. Çoko bak oğlum buraya. Karınca var bak. Bak oğlum bak şurada şurada beni değil onu ye. <laughs> Yok, Çoko'nun umurunda değil.
Çoko'nun gezme tozma zamanı.
Aynen öyle. Çoko gel oğlum gel.